Toplantı mıydı, iş yemeği miydi yoksa arkadaş?
Ya evet, yurt dışından arkadaşlarım var. Onları e, bizim kültürümüze adapte etmeye çalışıyorum. Bir yanda da toplantı bir şekilde. E, hepsi bir arada diyelim.
Yurt dışından misafirler olunca hani Türk oyuncuların yurt dışına açılması bu konuda bir projenin geleceğinin göstergesi midir Kadir Bey?
Yani zaten yurt dışındaki dostların buraya gelmesinin sebebi Türkiye'deki e, yapımların ve oyuncuların başarısı sayesinde oldu. O yüzden bugün burada görüştüğüm insanlar aslında sektörümün yaptığı yatırımların devamı. E, hem senin dediğin gibi hem de biraz daha ilerisi var.
Hı hı. E şimdi konu bu olunca Kerem Bürsin'in geçtiğimiz günlerde hemen bir açıklaması vardı. Ee, Avrupa'daki oyuncular daha e, rahatlar ama Türkiye'deki bazı oyuncular hani küçük dağları ben yarattım egosuyla oyunculuk yapıyorlar. Siz bu söyleme Türk oyuncular için katılıyor musunuz ya da sizin fikriniz nedir Kadir Bey?
Ben yani Türk oyuncu değil de Türk insanı olarak bakmaya çalışıyorum. Türk insanı medeniyeti bilen, hali bilen, sağduyulu olan bir vatandaş ve bir coğrafya yaşayanı. Ama Avrupalı da bugün bizim coğrafyamızdan öğrendiği bir sürü şeyi dünyaya yaymaya çalışıyor. Yani Kerem'in yaptığı şey aslında her iki tarafın en güzel tarafını görmeye çalışmak. Aslında biraz onun dediği gibi biraz da bizim farkına varmaya çalışmamız gerektiği bir durumu zorluyor. Burada ego yok. Türkiye coğrafyasında, bu coğrafyada ego sıfır. Sağduyu, vicdan ve medeniyet bizim topraklarımızda en üst seviyede. Ama bunu gösterememe biçimimiz Avrupa ve Amerika'dan çok etkilenmiş olmamız.
Neslihan Atagül'le Kadir Doğulu'nun yeni dizisinden bahsedip sizi uğurlayalım.
<laughs> Seni kırmayacağım.
Çekimler başladı mı?
Bir Temmuz'da, Temmuz'un ilk haftası çekimler başlıyor.
Hı hı.
Bu kadar güzel bir ekibin karşısında her türlü sorunun cevabını veririm. Sevgili eşim Neslihan'la beraber Temmuz'un ilk haftası sete çıkıyoruz. Eylül'de de yayın var. Şimdi bu kadarını söyleyeyim.
Peki, çok teşekkür ediyoruz o zaman, çok sağ olun.
Teşekkür ederim dostum. Eyvallah.